Zemzem'in Neşeli Mutfağı kanalıma ve mutfağıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizler için çok güzel bir kek tarifiyle geldim. Şöyle şeftalili, nektarinle olabilir, fark etmez. Güzel bir meyveli kek yaptım. Hemen yapımına başlıyorum sizleri bekletmeden. 3-4 adet şeftalim var arkadaşlar. Tepsi boyutunuza göre sayısı artabilir, değişiklik gösterebilir. Şöyle elma dilimi olabilecek bir şekilde, çok ince değil, çok kalın da olmayacak şekilde doğradım. Bütün hepsini bir kabın içerisine alıp ve hemen tepsime hazırlayacağım arkadaşlar. Dikdörtgen borcamda yapacağım. Büyük boy dikdörtgen borcama yağlı kağıt serdim. Üzerine tereyağı serpiştirdim. Bir fırça yardımıyla bütün her tarafına eşit gelecek bir şekilde sürüyorum arkadaşlar. Bu arada oğlum bana yardımcı oluyor. Ardından dilimlemiş olduğum şeftalileri tek tek üst üste gelmeyecek bir şekilde diziyorum. Bu tarz şeyleri çocuklarınızla yapabilirsiniz. Hem etkinlik oluyor hem de böyle değişiklik oluyor onlar için de. Hepsini güzelce dizdikten sonra şimdi karamelize bir su hazırlayacağım. 3 yemek kaşığı toz şekeri koydum. Üzerine de bir su bardağı sıcak su ilave edeceğim. Şekerimi kısık ateşte şöyle eriyene kadar, görmüş olduğunuz gibi rengi bu şekil olana kadar ateşin üzerinde tuttum arkadaşlar. Ardından bir su bardağı sıcak su koydum. Bu arada benim karamelize şeker biraz fazla oldu. Siz yarım ölçek yapabilirsiniz. Şöyle hemen yavaş yavaş içerisinde ilk önce katı oldu. Şekeri döktükten sonra ardından ısındıkça tekrardan eski halini aldı. Şeftalilerin üzerine kaşık kaşık serpiştiriyorum ve ardından rondodan çekmiş olduğum cevizleri de birazcık iri yapabilirsiniz bu arada, onu koyuyorum. O kenarda beklerken ben de hemen kek harcına geçiyorum. 3 adet oda sıcaklığındaki kekin üzerine 1 su bardağı toz şeker ilave ediyorum. Mikserde köpük köpük rengi beyaz olana kadar çırpıyorum arkadaşlar. Ardından üzerine 1 su bardağı süt ilave edeceğim. 1 su bardağına yakında sıvı yağ ile ilave edeceğim arkadaşlar. Tekrardan bir tur karıştırdıktan sonra üzerine artık un ilavesi yapabilirim. Şekerli vanilin koyduktan sonra 2 su bardağı un var. Unumu ilave ettikten sonra bir pakette kabartma tozuyla beraber şöyle mikserle çırpacağım. Mikserle güzel bir şekilde çırptıktan sonra istediğim kıvamı elde ediyorum. Ardından kenarda bekleyen tepsimin üzerine kek harcımı döküyorum.
Daha sonra daha önceden ısıtmış olduğum 200 derecede fanlı ayarda pişirdim. Siz dilerseniz alt üst ayarda pişirebilirsiniz. Ve kekim çıktı. Oda sıcaklığına geldikten sonra hemen sunum aşamasına geçiyorum. Şöyle büyük bir tahtanın üzerine çevirip ardından yağlı kağıdını kaldırıyorum arkadaşlar. Ve servise artık kekimi hazırlayabilirim. Yağlı kağıt koyduk çünkü kolay bir şekilde bu sıyırma işlemi olsun. Aksi takdirde tepsiye yapışma oranı olabilir. Şimdi hemen servis aşamasına geçiyorum. Sizler servis aşamasını izlerken ben de sizlere veda ediyorum. Videomu buraya kadar izlediniz. Lütfen like atıp abone olmayı unutmayınız. Varsa sorularınız bana yorumlar kısmından yazın. Bütün sorularınıza tek tek cevap veriyorum. Bugünlük bir videomun sonuna geldim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.